Ye ye ye. Aranıyorum diye sırf bu maskeyi takıyorum. Polis senden korkacak değilim. He, bunu bil. Oyunlar başlasın. Para aksın gelsin düşmanımdan kasama. Getir bakayım masama, mesaj yolla aslana. Geldi harbi gangstalar, sabah akşam taş kafa. Gelsin masaka, son duyacağı patlama. Bam bam, yandan dönen tekme Van Damme. Boğazı kes camdan, banyo alsın kandan. Silahlan mı gelecek sanmam, kurşun uçar camdan. Yaylan Almanyalı yam yam. Piyasaya zamlan, otur bak ve demlen. Aldın mallar benden, satıştadır kellen. Ellem, gullem, edeceksin kuzen. Hazırlan ve fullen, patlayacak tüm turnen. Adamlarına kurdale gelmiyor, bulbane ot değil full nane, sonsuzdur bu sahne. Beni iyice dinle bak kanka, şakam yok balta, sana şok, anla anla. Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo. Sakinleş kardeş, getoma gel yaklaş. Bak bir hele saf kaç, ölüm vakti kaç kaç. Gelmiş yaş baş, harbi adam şaşmaz. Kaçmaz saç baş, yere oldun pas pas. Şimşek yıldırım sen kalk diyen ben soykırım. Saldırın kol kırın, saydırıp ve yol kırın. Şarjörleri doldurun, yaşamaktan yorgunum. Maske yüzü saklar çünkü yoktur oturum. Piyasanız osuruk, parayı bul koşturup. Rapim harbi coştu mu siker geçer dostunu. İsmim Diablo, Belgrad Milano, Bagdat Chicago, sert bir piyano. Dost ve düşman belli oldu yanımız. Yılan çok Masaka, ölecek mi sandınız? Oyunları biz oynarız, tertibim kasten. Masaka Diablo, yüzümle bir oldu maskem. Rapleri sal, yok burada bal. Bin tonluk malı karşına al. Diablo, Diablo. Git falcına sor, kapandı yol. Paramız bol, son karakol. Diablo, Diablo.
Daisho, wake the warrior.